İyi çalışmalar diliyorum. Bugün orijinal yayınlarından şöyle P D F'te gördüğüm hem grafik hem polinom olup da nasıl çözmeyelim değil mi? Dikkatimi çekti hemen. Bir de daha önce hiç görmedim, yani soran olmamıştı. Ee, bir bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi buradan e, bir bilgi katsayısı bir olan diyor. Tamam, ben bir şunu bir inşa edeyim. Katsayım bir diyor. X eksi a, e, x eksi bir. Bir de diğer kökü beş değilmiş. Ha, k'ymış. K diyelim o zaman. Şimdi ben buradan bir şimdi P ikinin eksi yedi olduğunu bana söylüyor. Ben bunu bir yazayım o zaman. iki eksi a çarpı bir. iki eksi k'nın da eksi yedi olduğunu söyledi. Ee, yani buradan dört eksi iki a eksi iki k artı A K'nın eksi yedi olduğunu ben biliyorum. Yani eksi iki a eksi iki k artı A K'nın buradan eksi on bir olduğunu biliyorum. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Ee, A parantezini alırsam k eksi iki eksi ee, A parantezini aldım. Pardon, A parantezinde k eksi iki eksi iki k eksi on bir. Şimdi burada şu çakallığıma dikkat edin. Aa, bak çok güzel soru oldu. Eksi iki parantezine k eksi iki yaptım. Yani her iki tarafa aslında dört ekledim. Eksi yedi oldum. Ee, buradan da o zaman k eksi iki parantezine alınca a eksi iki oldum. Eksi yedi geldi. Ve bu işte yediye eksi bir muhabbeti yapılabilir burada. Yani k daha büyük bir sayı olduğu için k küçüktür. Pardon. Ee, beş küçüktür k ve a küçüktür. Bir bilgim de var. Ee, o zaman ben burada k'ya sekiz ama a'yı ben e, bu tarafı negatif yapamam. A birden küçük diyor. Yani bir yap, eksi bir yapmam için bir vermem lazım zaten. Hmm, buradan çıkmıyor mu acaba? Çok da güzeldi ya böyle, neyse. Ben mi yanlış bir şey mi yaptım acaba? Bir dakika. Ee, aa, bir bilgim var. P sıfırım eksi bir oldu. sıfır verdim. Eksi A eksi bir eksi K'nın bir oldu. Eksi bir oldu pardon. Ee, A K'nın o zaman bir oldu. Şimdi A K bir ise burada ee, ne yapabiliriz? Yani şurası birmiş. Eksi iki A e, eksi iki K eşittir eksi on.
Yok, eksi on iki pardon. Eksi on iki. Her iki tarafı ikiye bölsem eksi ikiye a artı k buradan eksi altı değil artı altı. Oo, şimdi o zaman A K yerine de birdi ya. Ben K yerine bir bölü A yazsam. Hmm, bak soru farklı bir güzelleşti şimdi de. A artı bir bölü A buradan altı. A kare artı A eşittir eksi, e, A kare artı bir. altı A buradan A kare eksi altı A eksi birdir diyebilirim. Bunu hak etti. Güzel bir soruymuş fikren. Az önce gittiğim diğer yol daha güzeldi bence ama e, oradan çıkmadı. E, iki türlü de yani o, o az önceki yöntem de çok başka yerlerde çok güzel haltlara yarayabilir. İnşallah katkılı olmuştur. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.